Sünnet düğünüme hoş geldiniz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi on beş dakikada yedi yıllık hayatımı izleyelim.
Hamileyim.
Kim?
Ben. Gerçekten.
Mutlu oldum, çok sevindim.
Çok orijinal. Kesinleşti mi?
Şaka yap.
Yemin ederim.
Bırak şaka.
Vallahi Kur'an çarpsın.
Bırak şimdi. Bırak be.
Ben düştüm bayıldım.
<laughs> İlker ha, dayı olacağım ben.
Vallahi.
Vallahi.
Allah!
Durma çocuğu düşüreceğim.
Büyük baba olacaksın, sen de babaanne olacaksın. <laughs> Amca oluyorsun sen daha bu yaşta. Kaç aylık?
Benimle geçirdiği son ayı bu. Yani bu kadar yakın olmayacağız bir daha hiçbir zaman.
Şöyle bir yan dön, evet. Evet, artık bir ay kaldı.
Günlerin getirdiği mutluluk olsun sana. Sevdiğin ve sevildiğin bir hayatı sür bebeğim. Günün günden güzel olsun. E bebeğim, e, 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 e bebeğim, e, e, e.
Bir bakayım yüzüne. Bak çok güzel görüyor musun?
Getirecekler şimdi. Çok güzel bebek.
Allah canını almasın.
Maşallah.
Ay. Tipe bak. Ha, pipisi var.
Ay.
Eyvah.
Çok
güzel.
Öp onu İlker. Ay, ay sustu babasının burnunu sileceğim. Bak bak bak.
Ana yaramaz olacak, yaramaz.
Abi dudağını çek ne olur, olmaz böyle bir dudak ya bak.
İlker'cim hırkayı giydirelim. Ah içini çekiyor, çok ağladı.
Minik minik kolları düşmüş iki yanına, dalmış pembe düşlere, dünyalardan habersiz.
Küçük İlker.
E bebeğime, e bebeğime.
Mert. Mert. Mert.
Günlerin getirdiği
Hadi. Hayırlı uğurlu olsun. Allah analı babalı büyütsün.
Sevdiğin ve sevildiğin bir hayatı sür bebeğim, günün günden güzel olsun. E bebeğim, e e e, e bebeğim, e e. E bebeğim, e, e bebeğim, e. E bebeğim, e, e bebeğim, e. E bebeğim, e, e bebeğim, e, e. E bebeğim, e, e, e bebeğim, e, e, e.
Annenin enni kınalı kuzum, bürünür adam mı oldun? Yanağı pembem, dudağı kirazım, gözü okyanusum, iyi ki doğdun. Annenin enni kınalı kuzum, büyüdün de adam mı oldun? Yanağı pembem, dudağı kirazım, gözü okyanusum, iyi ki doğdun.
Bu yürek çarpıntısı ömürlük biliyorsun. Büyümedin hiç gözümde, bebeğim sen ne diyorsun? Bir dualık mesafedeyim, ne zaman sıkışırsan yanındayım. Ha bu arada soğudu havalar, aman ha, üşütme yine kurban olayım.
Annem.
Şampuan mı?
Şampanya.
Ha, sen mi kullanıyorsun?
Saçını yıkarken böyle atıyorsun.
Hadi kameraya bakar mısın?
Johnson Baby'yle yıkanacaksın sen.
Koklayalım. Ay, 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 ay.
Ömer.
Dans ederek git bari. Dans ederek git. Göreyim.
Evet evet baksana.
Evet, iyi dans et dedim ama.
Neredesin cennet peygamberler? Evin yok mu cennet peygamberlerde?
Büyüdüm de adam
Ay, ay.
Ya.
oldum. Yanağı pembem, dudağı kirazım, gözü okyanusum iyi ki doğdum.
Babacığım.
Uykudan uyanmış, gülermiş, bakarmış.
Artık işten gel. Beni hayvanat bahçesine götür.
Annesi onu çok öpermiş, severmiş.
Var. Birazcık ayak kopmamız var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Okula gidermiş, yazarmış, çizermiş.
Babası onu çok öpermiş,
severmiş. Annesi onu çok, babası onu çok, herkesler onu çok severmiş, severmiş.
Uykudan uyanmış, gülermiş, bakarmış. Annesi onu çok öpermiş, severmiş. Okula gidermiş, yazarmış, çizermiş.
Babası onu çok
Ve enerji dolu kişiliğinin bütün hayatı boyunca sürmesini diliyor ve mutluluklar diliyorum.
Öpermiş. Annesi onu çok, babası onu çok, herkesler onu çok severmiş, severmiş. Annesinin yavrusu, kuzusu, pamuğu. Annesinin ne söyler, can kuşu dinlermiş.
Come all you outlaws and restless riders, gather round here, all you outsiders. Come fill your glasses and raise them high, and let us drink and not be dry no more. No, never again, no, never again, no more. No, never again, no, never again, no more. The dark is rising and the day keeps falling. A fire is burning and the wind keeps calling. So fill your glasses and prepare to fight. Let's all drink up and ride tonight. No more, no, never again, no, never again, no more. No, never again, no, never again, no
Babanın
Annenin enni kınalı kuzum, bürünür adam mı oldun? Yanağı pembem, dudağı kirazım, gözü okyanusum, iyi ki doğdun. Annenin enni kınalı kuzum, büyüdün.
Çok yakışıklı, çok efendi ve çok akıllı.
Duygusal, çok akıllı, çok sevimli.
Akıllı bir çocuk birincisi. Ondan sonra ne diyeyim, çok böyle duygusal, <laughs> çok tatlı, çok sevimli.
Çok akıllı, zeki bir çocuk. Söz dinleyen, iyi huylu bir çocuk yani.
Baba deyince aklıma gelen akıllı, her şeyi bana doğru öğreten ve benim soyadım olan.
Ee, dünyanın en büyük sevgisi olduğunu söylemem mümkün. Ee, duygusal, akıllı.
Çok e, güzel bir çocuk.
Anne deyince benim aklıma gelen şirin, tatlı, duygusal.
Duygusal, merhametli, bambaşka.
Okuyup çok büyük bir insan olmasını istiyorum. Ayrıca da damat olduğunda okul diplomalarında bu aile tablosuyla birlikte bu güzel mutluluğu yaşamak, tatmak en büyük dileğim, en büyük isteğim.
Mert, sağlık, mutluluk, huzur hep seninle olsun oğlum. Ve hayatında daima başarılar, güzellikler yanında olsun ve her zaman için bir numara olacaksın. Aslan oğlum. Allah sana iki nazarlık takmış. Her an her baktığın insana da o nazarlığı gösteriyorsun.
Mert'in sağlıklı, e, mutlu bir hayat sürmesini istiyorum inşallah Allah'ın izniyle. İyi bir yaşam sürmesini istiyorum. E, Allah'a teşekkür ediyorum bize böyle bir torun verdiği için.
Önce sağlık diyorum. Sağlıklı bir çocuk olmasını diliyorum. Okuyup iyi bir mevkide olmasını istiyorum. Hayatta her zaman onun başarılı olmasını istiyorum.
Onun için e, istediğim tek şey çok mutlu olması ve iyi yetişmesi. Babası olmaktan gurur duyuyorum. Öncelikle onu e, söylemek istiyorum. E, çok büyük bir şans. Tanrı tarafından bize verilmiş büyük bir şans. E, onun iyi yetişmesi e, Tanrı'dan en büyük dileğim. E, İnşallah üzerimize düşen sorumlulukları e, Mert'le ilgili yerine getirebiliriz.
Oğlum, sana sağlıklı, mutlu, huzurlu, uzun bir ömür diliyorum. Eğitim hayatında başarılar diliyorum. İleride güzel bir aile, iyi bir eş, hayırlı evlatlar diliyorum. Sen her şeyin en iyisine, en güzeline layıksın. Çok başka bir çocuksun. Benim oğlum olduğun için gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Hayatım boyunca bu böyle olacak. Seni hep seveceğim. Sana bir dualık mesafede olacağım her zaman. Gözünü kapat, ben yanındayım.
Ben büyüyünce profesör olmak istiyorum. Kafamın çok çalışması gerekli. Denk gelmesi gerekli. Beynimin çalışması gerekli. Çok yemek yemem gerekli. Ben büyüyünce profesör olmak istiyorum.
Yeah, God is great. Yeah, yeah, God is good. Yeah, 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 yeah. What if God was one of us? Just a slob like one of us. Just a stranger.
On the bus, trying to make his way home. Just trying to make his way home, back up to heaven all alone. Nobody calling on the phone. No, just trying to make his way home. Nobody calling on the phone, except for the Pope maybe in Rome. Thank you. Thanks so much.